Artık yarın gidiyorsun herhalde.
Bilmem, daha kararımı vermedim.
Sen bilirsin. İyi akşamlar.
Sana da.
Ne yapıyorsun burada?
Oturuyorum.
Sen artık iyice saçmaladın. Burada elmas falan yok.
Farkındayım.
Yukarıda da yok. Gidebilirsin.
Gitmeyeceğim, buradayım.
Bak insanların dikkatini çekiyoruz. Gider misin lütfen?
Takip ediliyorsun. Bin kere söyledim, başım belada.
Benim için mi kalıyorsun?
Sen bugüne kadar insanlık görmediysen ben ne yapayım? İyi geceler.
Yukarıda bir kanepe var.
Yani?
Yani bütün gece burada üşürsün.
Acıyorsun yani bana.
Hayır, sadece artık ne kadar inatçı bir adam olduğunu biliyorum. Buradan gitmeyeceğini de biliyorum. En azından vicdanım rahat olsun. Salon yukarıda. Rahatına bak. Çıkarmana gerek yok. Ben birazdan geliyorum.
Ya lavabo ne tarafta?
Solda.
Sağ ol.
Aa, küçükken bayağı iştahın yerindeymiş maşallah. Bizim Hasan gibi. Babana kızıyorsun değil mi? Biliyorum zor. Çok zor. Her taşı kaldırdığımızda yeni bir şey öğreniyorsun. Bir taşın altından da Sibel çıkacak diyordum kopuyor. Yani çok güveniyorsun ya. Canın kanın ya. Sonra bir şey oluyor, bir bakıyorsun. Hayatta hiçbir şey senin bildiğin gibi değilmiş.
Buraya beni özlediği için geldiğini sanıyordum. Oysa her ay gelip beni görmeden çekip gidiyormuş. En çok bana güvendiğini söylerdi. Her şeyi saklamış benden. İronik. Babam niye o depoyu tutmuş Ömer? Ya benim çizimlerimin orada ne işi var? Neden bana hiçbir şey söylememiş? Neden hiçbir şeyden haberim yok benim?
Elif bak üzgünüm ama bugün o depoda gördüklerimden sonra benim anladığım şu. Baban kara para aklıyormuş. Söyleyeceğim tek kötü haber de bu değil. O fason mallar var ya, onlar da senin şirketin üzerinden satın alınmış gözüküyor. Hem de gerçek fiyatına değil, bayağı bir paraya.
Yani?
Yani şu. Baban kara parayı senin şirketin üzerinden yıkamış. Hayır benim anlamadığım bütün bunlardan senin nasıl haberin olmaz? O belgelerin altında senin imzan var.
Babam ne getirirse sorgulamadan imzalardım. Babam o benim.
Elif bak seni üzmek istemiyorum. Ama bu durum çok ciddi. Yasa dışı bir işin içindesin. Bu işin içinde olmadığını kimseye anlatamazsın. Kimse sana inanmaz.
Bilmiyordum. Nereden bilebilirim? Bilseydim seninle o depoya gider miydim? Kendimi ele verir miydim? Salak mıyım ben?
Tamam ben seni itham etmek istemedim. Ama şunu bil. Kara para aklamak çok büyük suç.
Bak belli ki birileri benim üzerimden suç işlemiş ve ben bunu anlayamıyorum bile.
Tamam o zaman bak şöyle yapalım. Ben sana polis kafamla durumu basitçe bir anlatayım. Sakin ol. Otur. Bak. Bak. <clears throat> Şöyle anlatayım sana. İşte elimizde bir para var. Bu para öyle para ki bununla vergisini verebiliyoruz ne kaydını tutabiliyoruz.
Yasa dışı yani.
Aynen öyle. İşte silah kaçakçılığından, fuhuştan, kumardan kazanılmış bir para.
Ya benim babamın öyle şeylerle ne alakası olabilir ki? Benim babam düzgün bir iş adamıydı. Yokluktan tırnaklarıyla kazıya kazıya gelmişti bugünlere.
O para var ya o para adamın rotasını bir şaşırtır. Bak, babam belli ki iflas etmemek için bu işlerin içine girdi. Elif seni üzmek istemiyorum ama babam belki de hep bu işlerin içindeydi. Tamam, hazmetmek kolay değil, zor. Ben de bir sürü şey hazmedemiyorum. Zor.
Sen bana şu kara para aklama işini anlatsana.
Ne dedik? Elimizde para var, topluca para. Öncelikle parayı yurt dışına çıkarmamız lazım. İşte bir kuryeyle, hava yoluyla olur. Ne bileyim, işte bir tırın dorsesinde olur, bir geminin kazanında olur. Artık bu işi yapan kişinin biraz yaratıcılığına göre değişir. Sonra memlekette bir tane iş kurarsın. Babanın kapalı çarşıdaki dandikten arkadaşı gibi. Sonra 1 liralık malı 5 lira diye kayda geçersin. Sonra yurt dışında bir şirket bulursun. Ya da kurarsın seninki gibi. Sonra bu yurt dışındaki şirket o fason malları satın alır. Neyle satın alır? Yurt dışına çıkardığımız parayla. Sonra o parayı hesaba yatırırsın. Ne oldu? Para tertemiz. Gidersin bu paranın vergisini de ödersin paşa paşa, kaydını da tutarsın. Cillop gibi tertemiz.
Peki bu işlerin cezası ne?
Yani şöyle söyleyeyim. Baban yaşıyor olsaydı organize suçtan bayağı bir yerdi. Sen de öyle.
Beni de hapse atabilirler mi?
Aynen. Çünkü kağıt üstünde sen de suçlusun.
Bak tamam, o kadar korkmana gerek yok. Yani iyi bir avukat bu işi çözer. Eğer kara para işine girmediğin ispat edilirse, bir de o babanın o kapalı çarşıdaki uyduruktan arkadaşıyla herhangi bir görüşmen ya da görüntün kaydın yoksa tabii. Yani bu işlere girmediğin ispat edilirse ki edilir, o zaman bu işlerden yırtarsın. Ne de olsa masumsun. Değil mi?
Ben kendimi pek iyi hissetmiyorum. Bir duş alacağım.